Camdaki Kız yeni sezona yeni olaylarla giriyor. Yeni sezonda Nalan gerçek aşkı bulacak ama hayal kırıklıkları peşini bırakmayacak. Sedat'la evlenen Nalan, Sedat'ın Cana'ya olan tutkusunu öğrenince büyük bir bunalıma girecek. Bunalımdan kurtulmak için başka şeylerle meşgul olmak isteyecek ve şirkette çalışmaya devam edecek. Bu kararı onun yeni birisiyle tanışmasına neden olacak. Bu kişi şirkette çalışan ve İbrahim Çelikkol'un canlandıracağı yönünde haberler çıkan karakter olacak. Nalan, Çelikkol'un canlandıracağı karaktere aşık olacak. Çelikkol da ona aşık olacak. Feride kızının çektiklerinin farkında olduğu için Cana'ya hayatı dar edecek. Ayrıca bu sezon Nalan anne ve babası sandığı kişilerin gerçekte anneanne ve dedesi olduğunu öğrenecek ve bu onu büyük bir yıkıntıya uğratacak. Sedat, Nalan ve Çelikkol'un canlandıracağı karakterlerin birbirine ilgisini fark ettiğinde çok kıskanacak ve ilgisi Cana'dan Nalan'a kayacak. Onu elinden kaçırmak istemeyecek. Muzo, Nalan'ın en büyük destekçisi olacak. Selen, Nalan'ın haklı olduğunu bilse de kardeşini savunmaya devam edecek. Kötü olaylar Nalan'ın peşini bırakmayacak. Nalan, Sedat'tan boşanarak Çelikkol'un canlandıracağı karakterle evlenmek isteyecek ama onun zaten evli ve çocuklu olduğunu öğrenecek. Siz yeni sezonda neler olacağını düşünüyorsunuz? Sizce Nalan mutluluğu hak ediyor mu yoksa olanlar kendi yüzünden mi başına geliyor? Düşüncelerinizi aşağı yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.